Bugün de inşallah büyülü ayı yoktur ya yine. Bu ışık ne ya? Neyse, en azından güzelmiş. Lan! Siz ne yapıyorsunuz oğlum burada? Özellikle sen. <laughs> Seni öldürmek için planlar kuruyordum. Oldu mu canım? Oğlum bak. Yeter artık. Bu kadar bana çektirdiğin yeter. Size bir şey açıklamam gerekiyor. Bu benim kardeşim aslında. Dur bekle. Kardeşimde iki tane mi var? Dur bekle. Bunun tipi biraz daha farklı. Bekle. Lan sen kardeşin misin? Baba? Evet. Evet oğlum. Benim büyülü ayı ayıcığa dönüştürene kadar ve kardeşle güzel zamanlar geçiriyorduk. <laughs> Baba. Sana artık özel güçler vereceğim. Ne? Evet. Artık istediğin cismi kontrol edebileceksin. Edebileceksin. Yuppi. İş veriyorum sana. O zaman büyülü ayıyı yanıma getireceğim. Lan! Nasıl olur bu? Nasıl olur? Bekle. Sen iyi büyülü ayı değil misin? Ben ayı değilim. Beni başka biriyle karıştırıyorsun. Seni ayıya çevirdiğim insan mısın yoksa? Evet. Sesime ne oluyor ya? Bir yaşlı oluyor, bir genç oluyor. Neyse. Al bakalım. Büyülü ayı. Al bakalım.
Baba iyi misin? Evet oğlum. Evet. İyiyim. Kardeşim siz babamla burada ikiniz durun. İşte buldum. O ne evladım? Bu benim kendi özel ürettiğim silahım. Hey büyülü ayı, elimde ne var?
Sakın onu benim üzerimde kullanayım deme. Zaten geliştirmişsin daha onu.
Evet. <laughs> Şimdi işim bitti. <laughs> Bu kalkan da nereden çıktı ya? Ne oluyor?
Bak elimde silah. Artık seni de bağladım onu.
Hayır. Bunu yapmayacaksın değil mi?
Evet yapacağım. Artık ölüm gücüne yetiştim.
Bu kalkan çok işime yaradı. Az daha senin yüzünden dizi bitiyordu. Hayatım bitiyordu. Komik değil. Komik değilsin küçük ayıcık he? Komik mi? Bence değil de.
Hayır burnum olmaz.
Aa, ben bir de senin silahını alayım. Tamam. Ne oldu? Ne oldu, amuda mı kalktın koltukta? <laughs> Bana bir de bana bir güç ver ya. Tamam oğlum. Güç de veriyorum.
Al bakalım.
Al bakalım. Hatta bu elimle. Lan baba çok teşekkür ederim. Çok güçlendim valla. Seninki de ayı.
Evet, ben yaramaz bir ayıyım.
Hayır, hayır, lütfen. Hayır. Ne oluyor? Siyah niye böyle görmeye başlıyorum ben? Aa, kan kaybediyorum. Ne oluyor? Kırmızı görmeye başladım. Normal görüyorum sonunda. Ah. Artık böyle bu oyunu bitirmemiz lazım. Eskiden beni korkutuyordun. Şimdi öldürmeye başlıyorsun. Yeter artık. Ben seni oynamak için yanında bir arkadaşın tek kalmamak için aldım. İşte çalışırken yanında süs olarak dursun diye aldım. Ama sen büyülü olarak çıktın. Neden? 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 Eğer dost olursak seni şu an öldürmem. Çünkü şu an bütün enerjiler birikti silahta ve kulağında, senin en hassas bölgen.
Tamam, tamam.
O zaman barıştık. Tamam. Artık konuşma. Sen benim arkadaşım ol, tamam mı?
Tamam. Gel sarılalım.
Büyüyü geri getiriyorum. İşe yaradı. Bak Büyülü, yeter. Ben sana ne diyorum? Sen bana ne diyorsun?
Evet. Sana ben ne olduğunu diyemiyorum. Hatta sen bana diyemiyorsun. Çünkü öleceğin direkt belli.
Peki burada ayı yok etme düğmesine bütün dünyadaki bütün oyuncak ayıları yok etme düğmesine bassam ne yaparsın? Hayır. Hayır. Lütfen yalvarırım. Yalvarırım. <laughs> Evet, güle güle. Dur ya, niye çalışmadı? Ha, kapalıymış. Basıyorum. Güle gidiyor. Hayat. Sonunda artık kurtulduk. Arkadaşlar artık dizimiz bu kadardı. 2 yılın sonunda herhalde böyle bitecekti. 2 yıldır bununla boğuşuyorum. Bunun yüzünden babam falan ayıldı. Neyse, en azından artık kurtuldum. Artık normalce hayatımın videolarını dizilerini paylaşırım. Evet. Evet. Lan sen nasıl geri geldin oğlum?
Ben her zaman geri dönerim.
Lan başlatma lan senin lafına da şimdi. Başlatma oğlum lafını şimdi, başlatma. Neden sen insanları sıkıntıya uğratıyorsun? Bir.
Benim lanetimden kurtulmamız lazım. Kurtulmamız lazım. Bundan kurtulmak için de dünyaya ağaçlar dikeceksiniz. Ağaçları kesen siz değil misiniz?
Ben niye bir ağaç keseyim? Ben odun mu topluyorum? Niye ağaçları öldürürüm?
Nefes almanızı sağlayan ağaçlar.
Sen dik lan o zaman. Sen de nefes alıyorken ağaçlar yapıyor. Sen yap lan, biz de yapıyoruz.
Yapacaksın.
Evet. Tamam, yapacağım. Yapacağım artık, başka bir seçeneğimiz yok. Evet, senin burnunu koparacağım.
Hayır. Lütfen. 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 Lütfen.
O zaman düzgün bir ayı ol, tamam mı? Düzgün bir ayı ol.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Birden hareket etmeye başladı. Ne oluyor? Büyülü ayı sakın. Bana bir şey yaptın söyleme bak. Birden yakınlaştırıyorsun. Birden uzaklaştırıyorsun. Hayır lan. Lan silahlısın. O silah benim üzerine kullanma. Sakın. Sakın. Sinirim geçti. Büyülü ayı senle bu kadardı. Haberin olsun. Bak seni öldürürüm. Seni öldürürüm bak. Hadi bay bay lan.